Ya nasıl Google çıktığı gün öğrendik biz ya. Tabii. Yani şöyle o zaman Alta Vista vardı. Araştırma şeyi. Arama motoru. Yahoo'nun bir arama motoru vardı. American Online'ın vardı. Bir tane daha vardı ama aklıma gelmiyor. Google yoktu. Sonra Google geldi. Bing yoktu lan. Bing kaç yılının şeyi koyayım. Siktir git, ne Bing'i ya. Oğlum siz ne diyorsunuz oğlum? Ben Google'ın öncesini söylüyorum. Ne Bing'i lan? Bing Google'dan sonra çıkmış olması lazım. Tabii Bing Google'dan sonra çıkmış olması lazım.
Of.
Ne Yandex oğlum? Yandex 5-6 yıllık bir şey değil mi ya? Yandex en yenileri. Neyse.
Yandex mi?
Tabii.
Nerede böyle denedi.
Google VPN.
Tabii. Ondan sonra bunlar vardı arama motoru olarak.
Dur o değildi, o değildi.
Sonra Google bir çıktı.
Hı.
Benim arkadaş dedi ki, o arkadaş da Onedio'yu kurdu sonra.
Hayda.
Tabii sonra sattı hisselerini, çıktı. Google tarayıcısına, tarayıcı değil oğlum, o zaman tarayıcı yok. Önce bir arama motoru olarak çıktı. Arkadaş dedi ki Google diye bir şey çıkmış, bu hepsini sikecek. Ben de dedim ki kendinden çok emin bir şekilde. Dedim ki siktir lan dedim, nereyi amcık. Alta Vista varken dedim kim dedim nereyi sikiyor. Sonra Google sikti.
Alta Vista zamanı.
<laughs> Sonra Google sikti bro. Ben o arkadaşına çok küfrettim Onedio'yu kurdu diye. Ben de ettim, hala ediyorum.
Görüşüyor musun?
Tabii hala görüşüyor. Tabii benim en yakın arkadaşımdı.
Allah Allah.
Yani şu anda da görüşüyoruz. Arsen işte ya.
Ama sevmiyorlar seni Onedio da.
O ayrı.
Evet ama o da Onedio'da çalışmıyor zaten. Sattı paylarını, çıktı yani.
Ha.
Tabii. Büyük konuşma Jahrein, böyle sustururlar. Ya ben böyle dedim ki. Ya dedim.
Of, nasıl susturdular ya Jahrein'i.
Alta Vista dedim varken dedim Google kim dedim amına koyayım ya.
Allah. Of. Google ayaklarına sıkmış ya adamı susturmak için.
Kim lan dedim Google. Kim lan dedim bu Google kimmiş oğlum dedim bunlar.
<laughs>
Bunlar kim dedim. O gün son kez haksız olduğum gündü abi.